Arkadaşlar, yeni bir video olarak karşınızdayım. Ee, diğer Freddy oyununu bitiremedim çünkü çok korkunçtu. İlerideki zamanlarda yaparız onu. Şimdi birinci geceye başlayalım dedim. Birinci oyuna bakalım ne olacak. on iki. Kapıları kapatayım, ben çok korkuyorum. <laughs> Konuşma. Tiplere bak, yakınlaştılar, tipleri daha gö.
Hello? Hello, hello?
Ay, korkmamı getir.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you.
Kapılar.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first, okay?
Diyorlar, diyorlar buralarda bir yerde.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Resimleri, Freddy resimleri var lan.
Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Ağlayan çocuk resimleri olma. Bak bu nadiren bir şey, böyle karakterlerin size bakması.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpet has been replaced.
Ne de korkunç bir yer.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
İki, iki bölüm tamamlayıp bitireceğim videoyu.
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Bonnie bu adam yakışıklı gözüküyor. Yakına geldiğinde cin gibi birisi.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Ben bu oyunu bitirdim daha önceden.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Golden Freddy de bu adam bize bakmazsa tamam.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around too, but then there was the bite of eighty-seven.
Nadir şeyleri yakalayabilsek. Nasıl kapatabiliyoruz bunu ya?
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Aa, kıpırdamıyorlar ama biraz sonra bize gösterecekler
Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you are the night watchmen here, if any. In fact, these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
gerçek yüzlerini. Altıda bitiyor daha ya. Saat daha iki olmadı.
They'll, they'll most likely see you as a metal skeleton without its costume on.
Of, elektriklerimiz bitse de çok şey, çok
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
zor durumda kalıyoruz arkadaşlar. Hemen bizi yiyebilirler. Bu oyuncaklardan ben korktum lan.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits Themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Tipe bak. Aa siktir, Freddy mi lan o? Yok, Freddy çıkmamış. Korktum sandım Freddy yok.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Lan daha yeni bu abi.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Freddy bu adam. Golden.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Golden Freddy mi?
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
Daha bunlar kıpırdamıyor ama ben korkuyorum. Arkadaşlar böyle videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aha Bonnie. Bonnie bokun Bo Bonnie bokunu çıkardı geliyor. Bonnie bu kapıya hiç gelmez. Anca biz bu kapıyı tek açabiliriz. Ah, Bonnie nerede? Beşinci odaya gelmemiş daha. Chica da zor ama yine de Bonnie. Freddy, Golden Freddy gözükmese tamam. Ah. Ah siktir. Bu ada. Karşı kapıda. Ah siktir. Elektriğimiz de bitti. Ah siktir. Bittik biz. Arkadaşlar. Burada hiç bakmıyor. Çik. Çiki gelmesin tamam. Hı. Ananı avradını. Sen ne ara geldin lan? İnşallah Çiki gelmemiş. Chica hızlı geliyor. Hem de bu ağlarda. Ananı avradını. Lan. Böyle durmalıyız bence. Ananı avradını. Kapan.
Biz öldük bu gece. Saat daha dört olmamış, şarjımız on dört. Bonnie bizi yedi, Bonnie bizi yedi arkadaşlar. Böyle duruyor ama. Hayır. Şarj üç. Öldük arkadaşlar, öldük. Öldük. Geziyor Bonnie. Ve şarj bitti. Abi bakınayım abi, öldürme. Saldırdı. Ananı avradını, gerçek şey. Normalde ben göstermiyor ama. Vaa, bağıracak. Bağır hadi. Ananı avradını. Arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Devam edemeyeceğim. İkinci videoyu atarım. Ve görüşürüz, bay bay.